Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok kısa tutacağım. Çünkü böyle videoların oynatma listemizde pek olmasını istemiyorum. Gözüm sürekli kaşıma koyuyor ya. Yalnız var ya, bu kaş boyanmış şekilde. Melis bana böyle iki kalem bir şey bıraktı ki spora giderken bunu boya siyah olsun diye. Ulan spora gittim, spor yapıyorum, terliyor, akıyor. Artık böyle kaldı. Yani bu hala üzerinde boya var ama duşa muşa girdiğinde herhalde daha da çok sararacak. Neyse. Birkaç sorunla ilgili sizle bahsetmek istiyordum arkadaşlar. Öncelikle video yüklediğimizde videonun bildirim, yani video yüklediğimizde dahi size bildirim gelmemesi. Yani izlenimlere de bakarsanız arkadaşlar, yani dün video yükledik, 50.000 izlenmiş 24 saatte. Bu imkansız olan bir şey. Yani bizim kanalın istatistiklerine göre bu imkansız olan bir şey. Ama izleyicilerimize bildirim gitmiyor. Ve birçok YouTuber da bununla ilgili videolar yaptı ve izleyicilerini bilgilendirdi bu konuyla ilgili. Bunu aşmak için arkadaşlar, biz videoyu yüklediğimizde size bildirim gelmesinden haberdar olmak istiyorsanız kanal profilimize girdiğinizde sağ tarafta abone ol kız yazısı var. Abone olduktan sonra yanda zil kısmı var. Zil kısmına tıklarsanız size bildirim geleceğini söylüyorlar. <laughs> Söylüyorlar. Umarım gelir ya. Çünkü gerçekten çok sinir bozucu olan bir şey. Biz eğleniyoruz burada. Geçen ve sizin onu bu mesela sadece burada birbirimize şaka yapmamız eğlenceli olan değil. Şaka yapıyoruz, eğlencesi, sonra oturuyoruz, video yapıyoruz. O başka bir eğlencesi, videoyu paylaşıyoruz. Video izlendikçe altına yorum, o baş... Ama videoyu yüklüyorsun, insanlara bildirim gitmediğinde kendini bok gibi hissediyorsun gerçekten. Melis dün gitti. Hayatımızda ilk defadır evlendiğimizden beri ayrıyız bu arada. O yüzden bunu yapamıyorum ya. Çok alışmışım karım. Neyse. Dünden beri abi bok gibi geçiyor ya. Bilgisayarın başında bakıyorum ha. YouTube böyle bir gariplik getirdi. İnsanların haberi olmuyor. Video yüklediğimizde insanlara bildirim gitmiyor. Dediğim gibi profilde abone ol yazısının yanında zil resmi var. Zil resmine tıklarsanız abone olabilirsiniz. Bir başka konu ise bir başka bir sorun, yani sorun değil, sizin de bilgilenmeniz amacıyla. Çünkü ben kendim YouTube kullanmasını bilmiyordum <laughs> YouTuber olmadan önce. Sadece dizi ve film için kullanıyordum. Abone falan ol, YouTuber varmış, hiçbirinden haberim bile yoktu. Sadece size söylemek istediğim bir başka konu ise arkadaşlar, biz konsept olarak, video konseptimiz olarak kamera karşısında olmadığımız için böyle kanalla ilgili söylememiz gereken, ihtiyacı olan veya gelişmelerden size haberdar edemiyoruz. Biz çünkü şaka yapıyoruz yani. Anca videonun sonuna falan eğer koyarsak, o da oraya kadar, videonun sonuna kadar pek çok izlenmez videonun sonuna kadar. Söylemek istediğim başka bir konu ise arkadaşlar, sizin izleyicinin yazdığı yorumlar ve beğeni sayılarının veya dislike sayılarının önemi. Siz videoyu beğendiniz. Mesela bir YouTuber videosuna dönüp bu videoya artı 5000 like dendiğinde o videoya 50.000 like geliyor. Ancak biz şakalarımız, yani konseptimiz şaka ve böyle olduğu için, yani biraz daha farklı biliyorsunuz. Farklı, nasıl adlandırılır bilmiyorum. Orada denilmiyor.
Durum böyle olunca şu an mesela trend listem açık. İşte Spider-Man elinde silahla böyle var ya, çocuklar için yapıyorlar, küçük çocuklar için. Videoda beğeni dendiği için video 50 bin like'da. Ama video ne bileyim 100 bin izlenmiş. Benim videom 300 bin izlenmiş. Ama benim videomun like'ı 5000 like. Herifinki 50 bin like olunca herif trendde oluyor ve ben trendde olmuyorum. Böyle olduğunda diğer YouTube yani diğer izleyiciler benim videomdan habersiz oluyor. Çünkü video önerilen kısımlarda veya trend kısmında çıkmıyor. Burada işte izleyicinin gerçekten, hatta YouTuber'ın içerik oluşturmasından daha çok önemli izleyicinin onu yukarıya taşıması oluyor. Biliyorum çok itici duruyor. Gerçekten Melis'le sürekli bunu yapalım, böyle video çekelim diye karar alıyorduk ama sürekli erteliyorduk. Sürekli. Çünkü çok itici. Yani şu an oradan hayal ediyorum da biri oturmuş size akıl veriyor. Çok iğrenç, oradan öyle duruyor. Çok, o yüzden biz de demiyoruz. Of, çok uzattım ama düşünün yani. Neyse. Sadece bunun öneminden bahsetmek istiyorum. Gelip de videoyu beğenin veya videoya bunu kesinlikle demiyorum. Ancak bunun bilincinde olmanızı isterim ki gerçekten kanal sadece yani YouTuber'ın video içerikleriyle büyümüyor. Kanal izleyici ve YouTuber'ın ortak beraber büyüyorlar yani. İçerik oluşturuluyor. YouTube izleyiciler, anladınız abi, ben 3 kuruş Türkçe Melis olmayınca çok zor oluyor ya. Yani demek istediğim, sizin yazdığınız yorumlar veya beğeniler veya hatta beğen dislike'lar bile gerçekten çok önemli. Sadece bunu bilmenizi isteriz ki biz videoda söyleyemiyoruz. Videoya beğenin ya da ne bileyim 100 bin like atın videoya diye. Ancak videoyu eğer beğendiyseniz, videomuzu izledikten sonra videodan memnun kaldıysanız, beğenirseniz bu kanal için artık önemli bir şey. Yani YouTube böyle bir kural koymuş abi. Bizim yapacağımız bir şey yok. Eğer biz bu bilgilendirmeleri size, eğer biz bu sorunları size bahsetmesek, çünkü bu sorunları ancak siz giderebiliyorsunuz. Bahsetmesek kanal gitgide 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 daha da aşağı düşüyor. Maalesef kapitalizmin ve YouTube'un ve işte kurallardan nefret ediyorum abi ben. Bu video için de sizden özür dilerim böyle bir video paylaşıp ne bileyim vaktinizi aldığım için, ama umarım söyleyeceklerim, yani söylediklerim, yani anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir, ne bileyim ya. Çok zor. Melis olmayınca çok zor ya. Ya ilk defa ayrı kaldık biliyor musunuz? Acayip özledim karımı ya. Kaşımı sarıya boyadı ama olsun. Yine de çok seviyorum karımı. Dün bir tane fotoğraf paylaştı. Böyle uyuyordum ya, bakar mısınız? Bu kokuyor.
Biraz şımarık gibi duruyor oradan ama yok ya. Aşkı yaşamak, sevgiyi yaşamak bunlar kötü bir şeyler değil. Bunlar harika bir şey. Hele gizlemek, saklamak en kötüsü. Gizlememek, saklamamak en güzeli. Ne var lan? Ben aşk duygusuyla doğdum. Bütün insanoğlu. Aşka haram diyen, aşka kızan, aşka bilmem kötüleyenlerden böyle anlamıyorum. Ben bu hisle doğdum. Sevmek için, sevilmek için yani. Neyse. Umarım vaktinizi, beyninizi <laughs> Melis de yok, sıkıcı video olmuştur. Çünkü tek başıma kameranın karşısında anlatamıyorum. Kendinize iyi bakın. Ne diyeyim? <laughs> Hoşçakalın.